Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men salla halfe alimin, kim alim olan bir zatın arkasında namaz kılarsa kema salla halfe nebiyin, peygamber arkasında namaz kılmış. Çünkü ümmetini Mevla bak kullarını Celle Celaluhu mahrum bırakmıyor. Ehl-i sünnet vel cemaat alimi arkasında namaz kılınsa aynı peygamber arkasında kılmış gibi mükafatı Mevla ihsan ediyor. Bizim Hurşit amca vardı bir tane İsmail Ağa Cami Şerif'inde. Efendi Hazretleri çok severdi onu. Öyle espri mespri. Arkadaşlar Perşembe pazarında bir esnaftı bu. Yani esnaf ticaretle meşgul olan bütün kardeşler alayımıza ne diyorlar ona, kapak olsun derler değil mi? <laughs> Öyle derler. Yani hepimiz arkada ders olsun, ibret alem olsun diyelim. Biz kendi usulümüzden söyleyelim. Orada esnaf olan bir Müslüman aynı sizin gibi sohbet dinliyor. Ondan sonra derken bu işi dertlenmiş. Allah için dertlenmiş. Ya ben o kadar medresede üç sene beş sene tefsir oku, yok usul hadis oku, usul fıkıh oku. Nerede? Bunlar ben altına kalkamam demiş. Efendi Hazretleri bana bir şey söyle demiş. Ben bu kadar ders ömrümü bu işe veremem demiş ya. Bana kestirmeden bir şey söyle. Ben kestirmeden direkt cennete sizden dup hemen düşerim. Hemen ölecek hurilerin kucağına düşecek orada yani. Tam anasının gözü. Ama samimi yalnız ha. Sonra Efendi Hazretleri buyurmuş ki şu ayet-i kerimeyi hadisi ezberle sen demiş Allah'ın izniyle inşallah. İstikametini bozma. Tamam demiş. O ayet-i kerime neydi? Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti. Bak size numara veriyorum. Bulamadım, edemedim, hocam unuttum falan. Ha, sohbet sonra gidin bir daha dinleyin şimdi işte. Şeyden, neyse oradan nereden dinleniyorsa. Ondan sonra Ali İmran suresinin ayet-i kerimesi. Estağfirullah. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Bu ayet-i kerime ezberlemiş. Kul Habibim söyle mümin kullarıma. Bu ayet-i kerime Efendi Hazretlerimiz mana verirken iki türlü mana verdi. Bu kafirlere de gidiyor ki kafirler için nazil olmuştur. Ve müminler, gafil Müslümanlara da geliyor arkadaşlar. Kafirler ne dediler? Ya Muhammed tamam sallallahu aleyhi ve sellem. Neredeyse o Allah'ın senin, o Allah'a biz iman ettik, artık bırak bizim peşimizi. İlla sana iman etmek zorunda mıyız? Çünkü niye? Allah'ı görmüyorlar ya. Görmedikleri için e Allah-u Teala bizzat onlara kendi kelam-ı şerifiyle tecelli buyurmuyor. Ondan sonra yok zaten de onlara göre. Varsa da neredeyse artık biz zaten gördüğümüz, muhatap olduğumuz yok. Allah neredeyse biz o Allah'a iman ettik. Artık sen bırak peşimizi. Çünkü niye? İnsana iman etmek kolay değildir. E senden e, zekat ister, e, namaz kıl der. Ona bakma, buna bakma, onu yeme, bunu yeme, onu giyme, bunu giyme, oraya deme, bunu deme, onu dinleme, bunu dinleme der. Bir sürü der sana. Ona emir telakki eder. Nefsine ağır geldiği için insana tabi olmak zordur.
Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le kurtulmak istiyorlar müşrikler. Dediler ya Muhammed tamam biz o Allah neredeyse iman ettik artık seninle işimiz kalmadı. Tamam bırak peşimizi. Gene şaraba devam edecekler. Gene icabında oyun oynamaya, panayırlara oynamaya, karı kuru oynamaya gidecekler. Dertleri bu. Kurtulma çabası. Bu ayet-i kerime kul habib söyle onlara. İn kuntum tuhibbunallâhe. Gerçekten siz o Allah'a iman ettiyseniz, gerçekten siz o Allah'ı seviyorsanız sen de ki onlara fettebi'uni. Ben Muhammed'e tabi olun. Ben Muhammed'ime tabi olun. Ki yuhibbukumullah. Yuhibbukumullah. Allah da sizi o kadar sevsin. Ne kadar Muhammed'ime tabi olursanız ben de Allah olarak sizi o kadar miktar severim. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme seven ne yapar? İttiba eder değil mi? İnnel muhibbe lemen yuhibbu lemuti'un. Seven sevdiğine mutlaka itaat eder. Sevginin bedeli budur ya. Adam kızla nişanlanmış, o haber göndermiş. Öyle çiçek bilmem ne. Seneye devriyesiymiş. Yok çiçek isteyecek, evlenmiş ondan da. Yok yüzük takacakmış. Ondan sonra düğün dernekte şunu istiyor, bunu istiyor. Öyle yok. Seviyorsan aha bu kardeşim. Seviyorsan aha beni böyle sev. Öyle terlik alacak. Eskiden terlik alırlarmış. Şimdi söker mi terlik? Bunu alan der değil mi? Ondan sonra şimdi yapma çiçek yapman lazım. Yani canlı çiçek olacak. Öyle arabalarda sağda su yollarda verilen güllerden değil o da yani. Hemen anlıyorlar lan. Hemen anlıyorlar var. Hiç, hiç yutturamazsın yani. Bu yolda alınmış belli. İşportacıdan alınmış. Ondan sonra çiçek eskilerden yapıyorduk şimdi de şimdi yapmıyoruz artık. Onlar bitti o işler. Ondan sonra hemen anlıyorlar, yakalıyorlar. Atıyor çiçeği hemen köşeye. Öyle Taksim'e gideceksin. Taksim'de özel yaptıracaksın ona. Kalabalık olacak, zengin olacak. Büyük para vermen lazım ona ki belki o zaman kapıyı açarlar sana mercekten görürse yani. Öyle çok medreseye gittim ben, çok oldu böyle. <laughs> Ondan sonra kapı açılmadı. Sonra neyse ee, bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak yuhibbukumullah. Ben de Allah olarak o kadar sizi çok severim. Ve yağfir lekum zunubekum. Bak Mevla kendi rızayı şerifini, cennet-i alayı, cemali şerifini, bütün nimetler, ahiret nimetleri ne varsa hepsini Resulullah'a kilitledi arkadaşlar. Bana Muhammedsiz gelmeyin dedi ya sallallahu aleyhi ve sellem. Bana onsuz gelmeyin. E biz seviyoruz. Geç o iş sevgiyi. Şimdi o adam o evlendiği hanımla yok çiçek yok bilmem ne ben bu işleri anlamam kusura bakma dese ne olur? Yürü lan, yürü git der değil mi? Yürü git derler hemen. Kazmaya bak. Adam hiç hayattan bir şey almamış derler değil mi? Bak aşk bedeli istiyor işte. Yüzük almazsan, bilmem ne elbise almazsan, gezdirip dolaştırmazsan anında seni kapının önüne koyarlar hemen mesela.